Bütün dünya krizlerle boğuşurken ülkemizin dört bir tarafında beş bin tane şantiyemizde yedi yüz bine yakın çalışma arkadaşımızla birlikte ülkemizin geleceği için emek veriyoruz. İncelemelerinde bulunduğumuz Kadıköy, Kartal, Pendik hattının Sabiha Gökçen Havalimanı bağlantısı üzerindeyiz şu anda. Test sürüşlerimizi yaptık. Gayet başarılı bir şekilde imalatlarımızı tamamladık. Şu an son detaylar üzerinde çalışıyoruz. Yine sonucunda vatandaşımıza daha iyi, daha konforlu, daha güvenli hizmetlerin nasıl yapılacağı üzerine bütün arkadaşlarımızla birlikte teyakkuz halindeyiz. yedi yirmi dört çalışmaktayız. İnşallah Ekim ayı içerisinde bitmiş olan bu hattımızı da milletimizin hizmetine sunacağız.